Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminin cihatla alakalı önemli olaylarından birisi seriyelerdir. Seriyeler küçük müfrezeler. Bunların sayıları bazen 3-5, öncü birlik olarak gönderiliyor ve bunlar etrafı kolaçan ediyorlar, duruma bakıyorlar, ne olup bittiğini takip ediyorlar. Bazen de küçük çaplı bazı çatışmalar da meydana gelmiş. Bunlardan özellikle Abdullah Bin Cahş seriyesi isim olarak Kur'an'da geçmez ama muhteva olarak Kur'an ayetleri, ilgili Kur'an ayetleri bu seriye ile ilgili açıklanmıştır. Kur'an-ı Kerim'de yer alacak kadar bir öneme sahip olmuştur. Seriyeler başlıca şu gayelere yönelik hizmet vermişlerdir. Bunlardan birincisi Kureyş'in Suriye'ye giden ticaret yolunu kapamak. Yani Suriye o günün şartlarında daha verimli, mahsulleri var, ticarette iyiler. Dolayısıyla Mekke'den oraya ticaret kervanları daima gidip geliyor. Bu seriyeler bir nevi yolu kontrol altında tutmaya yönelik ve ekonomik bir ambargo gibi Mekkelilere yönelik, Mekke müşriklerine yönelik bir strateji. Bir de Mekke civarında yaşayan kabilelerle sulh anlaşması yaparak onları Kureyş'e alet olmaktan kurtarmak, böylece Kureyş'i tecrit etmek, yalnız bırakmak. Yani etrafta yaşayanlar var, onlarla münasebetleri geliştirmek ve Kureyş'in çekiminden kurtarıp Müslümanların yanında bulunmalarını sağlamak. Bir de etrafı kontrol, Müslümanların güvenliğini sağlamak. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde etrafa gönderdiği seriye komutanlarına ve askerlerine talimatlar da veriyor. Mesela bir defasında seriye komutanı ve yanındakiler artık ayrılacaklar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diğerlerine diyor ki komutanınıza itaat edin. Komutana itaat askeriyede en önemli esaslardan biridir. İtaat olmazsa verim elde edilmez. Ancak bu komutan sefer esnasında bazılarının böyle durumlarından rahatsızlık duyuyor, sinirleniyor. Aslında yapmaması gereken bir şeyi yapıyor ve diyor ki etraftan yakacak odun toplayın. Ateş yaktırıyor. Ardından da diyor ki kendinizi bu ateşe atın. Emrindeki askerler şaşırıp kalıyorlar. Atalım mı atmayalım mı? Peygamber itaat edin demişti. Aralarında bu şekilde tartışma oluyor. Bir tanesi diyor ki biz niye peygambere tabi olduk ki? Ateşten kurtulmak için niye kendimizi ateşe atalım?
Ve bu arada ateş sönüyor. Komutanın da öfkesi sönüyor. Ve döndüklerinde durum peygamberimize soruluyor. Peygamberimiz şöyle buyuruyor. İnneme taatu fil maruf. Taat ancak maruf şeydedir. La taate li mahluk fi masiyetil halik. Yani Halik'a isyan olan yerde mahluka itaat edilmez. Ve bu günümüzde de mesela kanun maddelerinde yer alan bir durumdur. Amirin kanunda yeri olmayan bir emri yerine getirilmez. Diyelim amir kendi şahsıyla alakalı bir şeyler yaptıracak. Bu olmaz ve o tür emirler yerine getirilmez. Burada da komutanın aslında hatası var. Böyle bir şeyi istemek komutanlığa sığmaz zaten ama yapmış. Onlar da biz niye Müslüman olduk ki ateşten kurtulmak için niye kendimizi ateşe atalım demişler. Çok doğru bir hareket yapmışlar. Buradan Abdullah Bin Cahş seriyesine gelecek olursak, Abdullah Bin Cahş onların komutanı. Görevleri etrafı kontrol için belli bir noktaya kadar teftiş ve görev alanları içinde müşriklere ait 3 kişilik bir gruba rastlıyorlar. Ve haram ay geleneği Araplarda var. Tabi bu evvelinde semavi bir dinin onlara yansıması olabilir. Yani sadece bir cahiliye adeti değil de semavi bir dinden gelen bir durum olabilir. 4 ay savaş onlarda yasak. Ve bunların 3 tanesi ardarda, bir tanesi de başka bir ay. Bu şekilde haram aylarda savaş yasak. Ama haram aya girildi girilmedi aralarında tereddüt yaşıyorlar. Haram aya girilmişse saldırmayacaklar. Ama haram aya girmedik şeklinde bir kanaat meydana geliyor ve saldırıyorlar. Birisini öldürüyorlar, ikisini esir edip mallarını ganimet olarak Medine'ye getiriyorlar. Ancak bu durum etrafta duyulduğunda müşrikler yaygarayı basıyor ve diyorlar ki Muhammed Allah'a itaat ettiğini iddia ediyor ama haram ayı en önce helal kabul eden yine kendisi. Bu şekilde bu olay üzerinden gerek peygamberimize gerek Müslümanlara saldırmaya çalışıyorlar. Bu münasebetle şu ayetler nazil oluyor. Yes'elûneke ani'ş-şehril haram gıtâlin fîhî. Sana haram ayda savaşın hükmünü soruyorlar. Kul de ki gıtâlun fîhî kebir. O ayda savaşmak büyük bir şeydir. Yani günahtır.
Ama ve saddun an sebilillah, Allah yolundan alıkoymak ve kufrun bihi, Allah'ı inkar etmek vel mescidil haram, Mescid-i Haram'dan insanları alıkoymak ve ihracı ehlihi, Mescid-i Haram'ın ehli olan, yani Mekkeli olan Müslümanları oradan çıkarmak ekberu indallah, Allah katında çok daha büyüktür. Vel fitne ekberu minel katl, fitne öldürmekten daha büyük bir durumdur. Ve la yezalune yugatilunekum, onlar sizinle savaşmaya devam ederler. Hatta yeruddukum an dinikum in isteta'u, ellerinden gelirse sizi dininizden çevirinceye kadar onlar sizinle savaşmak isterler. Burada bu inen ayetlerde şehr haram ayın meşruiyeti nazara veriliyor. Evet, haram ayda savaş olmamalıydı. Bu doğru. O ayda savaşmak büyük bir vebaldir, büyük bir günahtır. Ama Müslümanları bunun üzerinden vurmaya çalışan Mekke müşriklerinin durumu çok daha vahimdir. Peki neden? Çünkü bunlar Allah yolundan alıkoymuşlardır. Allah'ı inkar etmişlerdir. Ve Mescid-i Haram'a Hudeybiye barışında Müslümanların girmesine engel olmuşlardır. Daha önceki dönemde yine engel olmuşlardır. Daha da evvelinde Mekke ahalisini, Mekke Müslümanlarını oradan çıkmaya mecbur etmişlerdir. Dolayısıyla evet, Müslümanların da bu haram ayda savaştan dolayı dosyasında bir eksi var ama karşı tarafa bakıldığında onların dosyası eksilerle dolu. Bu belki günümüzde şuna benzetilebilir. Diyelim Amerika, Fransa, İngiltere bu gibi ülkeler Ermeni meselesinden dolayı Türkiye'yi suçlu göstermeye çalışıyorlar. Ermeni diasporasının etkileriyle zaman zaman ısıtılıp önümüze sunulur ve Osmanlı'da tehcir kararı alınmış. Ermeniler Osmanlı sınırlarının dışına gönderilmiş. Adam gibi gitseler bir problem yok ama giderken etrafı yakıp yıkarak gitmişler. Rastladıklarını öldürerek gitmişler ve tabii bir savaş ortamı olunca onlar eli silahlı vurup kırıyor, öldürüyor. İnsanımız da gerek silahlı birlikler olarak ordu şeklinde, gerekse halk milisleri şeklinde bunlara cevap vermiş. Amerika veya İngiltere veya Fransa kendileri başka yerlerde, kendi ülkelerinde ne gibi soykırımlar yapmış, hiç bunları hatırlarına getirmeden Kızılderilileri işte Amerika nasıl imha etmiş, Afrika'dan nasıl köle olarak getirmiş, hiç bunları görmeden, öte taraftan İngiltere dünyanın hemen her tarafını nasıl sömürgeleştirmiş görmeden, Öte yandan diyelim Fransa koca Afrika'yı nasıl sömürgeleştirmiş, nasıl soykırımda uygulamış, bunları görmeden, utanmadan şunu söyleyebiliyorlar. Diyorlar ki Osmanlı Ermenilere böyle yaptı. Orada Osmanlı'nın yaptığı bir nefsi müdafaa durumu ve durup dururken Ermenilere de çıkın gidin denilmemiş. Evvelinde onlarla çok güzel günler geçmiş. Hatta Ermenilere milleti sadıka denilmiş. Gayretli insanlar, çalışkan insanlar, sanatkar insanlar İslam toplumu içinde gayet uyumlu bir şekilde onlar yaşamışlar. Ama Fransa'nın, Rusya'nın bir takım destekleriyle ayrı bir devlet sevdasına girince Osmanlı onlara tehcir kararı alıyor. Zorunlu göç ve o zorunlu göç esnasında da karşılıklı çatışmalar oluyor. Tek taraflı değil, karşılıklı çatışma. Ve bu noktada sicilimiz temiz, şöyle temiz, bizim devlet yetkilileri rahatlıkla şunu söyleyebiliyor. Parlamentolarda bu karar alınmaz. Bu kararı tarihçilere bırakalım. Arşivler açılsın, biz de açalım, siz de açın. Arşivlerdeki duruma bakalım, ona göre hüküm verelim. Ne kadar net, ne kadar izzetli bir duruş ama diğer taraf buna yanaşmıyor. Siyasi olarak parlamentodaki insanlar işte onları yönlendirenlerin etkisiyle böyle bir soykırım olmuştur kararı aldığında bu gerçeği yansıtan bir durum olmaz ki. Başka türlü karar da alabilirler. Ne olup bittiğini bile bilmezler kendileri. Dolayısıyla buradaki durum biraz ona benziyor. Yani Mekke müşrikleri haklı bir gerekçeyle, yani haram ayda kendilerinden bir adam öldürülmüş. Bu noktada haklılar. Kur'an bunu reddetmiyor. Evet, o ayda savaş büyük bir şeydir, büyük bir vebaldir. Ama gelelim size, sizin durumunuz ne? Allah yolundan alıkoymuşsunuz, Allah'ı inkar etmişsiniz, Mescid-i Haram'a insanların girmesine engel olmuşsunuz, Mekkeli Müslümanları oradan çıkmaya mecbur bırakmışsınız. Bunlar da sizin eksileriniz diye Kur'an-ı Kerim nazara veriyor. Ve devamında da diyor ki vel fitne ekberu minel gatil. Yani fitne öldürmekten daha beter bir durumdur. Kur'an-ı Kerim Abdullah bin Cahş seriyesi münasebetiyle evet bir hakikati bize nazara veriyor. Ama bu olay üzerinden sonraki dönemlerde meydana gelen bazı olayları da okuyabilmek ve meselelere Kur'an'ı bir bakışla bakabilmek mümkün.